Fâtiha Sûresi, Allah ile kulu arasında bir münacattır ve Allah ile kul arasında paylaştırılmıştır. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Namazı, Fatiha'yı kulumla aramda ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı kulumundur ve kulum ne dilerse ona verilir. Bu nedenle yalnız sana ibadet ederiz ifadesi ve öncesi Allah'a aittir. Yalnız senden yardım dileriz ifadesi ve sonrası ise kula aittir. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Allah'ın yardımı olmadan ona hakkıyla ibadet edemezsin. Bu sebeple Fâtiha Sûresi başında hamd, övgü, yüceltme ve tevhid ile başlar, sonunda ise hidayet ve bağışlanma duasıyla biter. Allah'ın salih kullarının dua ederkenki yöntemi, önce Allah'ı övmek ve yüceltmek, sonra dilekte bulunmaktır. Sure ayrıca Müslümanları dua ve taleplerinde gevşeklik göstermemeleri konusunda uyarır. Tıpkı sapkın Hristiyanlar ve gazaba uğramış Yahudiler gibi. Sure, imanın kemalinin yalnızca Allah'a ibadeti halis kılmak ve yardımı sadece O'ndan istemekle mümkün olduğunu gösterir.